Mersin polisi uyuşturucu tacirlerine operasyon düzenledi. Yapılan operasyonda 3 kişi yan evin damını atlayarak kaçmaya çalışınca evdeki duvar görünümlü gizli oda ortaya çıktı.
Kapıyı aç kapıyı.
Mersin polisi son zamanlarda yaşanan hırsızlık olaylarının aydınlatılması ve şüphelilerin yakalanması için operasyon düzenledi.
Aç aç.
Reşadiye mahallesindeki çalınan malzemelerin depolanıp parçalandığının belirlendiği adreslerde uyuşturucu madde ve silah da bulundu.
Şekilde aramamızı yapalım.
Operasyonda 3 şüpheli kaçmak isterken yan binanın damında yakalandı. Diğer 2 şüpheli ise evlerinde gözaltına alındı. Adreslerden birinde yapılan aramada duvar gibi görünen gizli oda ortaya çıktı. Gizli odada çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde, 6'sı tabanca, 9 adet silah, 2 adet el telsizi ve 6 adet hançerle uyuşturucu satışından elde edildiği değerlendirilen 58 bin lira nakit para ele geçirildi. Operasyonun ardından emniyete götürülen 5 şüpheliden 3'ü çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı. Zanlılardan birinin hırsızlık suçu nedeniyle 14 yıl kesinleşmiş hapis cezasıyla arandığı anlaşıldı. 2 şüpheli ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest